Efendim biraz şundan alın. Kızlarımız elleriyle yaptılar. Biraz da şundan vereyim ben size.
Hayır efendim, vermeyin. Vermek yetmez. Doldurun, doldurun. Bayılırım keke.
Yemin ederim sırıtmaktan yanak kaslarım deforme oldu. Ne zormuş tatlı kız olmak. Benim de arkadaşım benim de. Sık dişini, gitsinler arkalarından beraberce söveriz.
Efendim, kendimi övmeyi hiç sevmem. Ama muhteşem bir baba oldum. Eserimden belli.
Evet. Pek bir yakışıklı Nevzat Bey oğlum. Maşallah heykel gibi çocuk.
Ne heykeli canım? Tablo, tablo.
Ha, ne güzel çizmişler.
Yemin ederim adamda muhalefet hastalığı var. İtiraz etmese ölüyor. Deli herhalde.
Seçmece bunlar, seçmece. Hayat kaçırdı hep tipleri. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O değil. Kerem senin bu halini görseydi ne eğlenirdik.
Ay kim geldi acaba? Hadi kızlar bir koşun bakın bakalım.
Hemen açayım ben. Ay ben de yardım ediyorum. Sen nereden çıktın ya? Aslı yani sana da pes söylüyorsun oluyor.
Asıl sen nereden çıktın? Sen kimsin? Ne yaptın İpek'e?
Kerem. Git buradan, git git git. Bak içeride misafirler var. Herkes burada, ne olur git ya. Hele siz niye geldiniz? Ne alakası var yani?
Racon bunu gerektirdi tatlı kız.
Açıklama istiyorum. Ne oldu? Misafirleriniz mi geldi? Görücüler gördü mü seni? He? Böyle süslenip püslenmişsin maşallah. Hayırdır?
Git Kerem, şimdi sonra konuşuruz. <laughs> Hadi sen git.
Yo yo. Bu işin sonrası öncesi kalmadı. Hatta geç bile kaldım. Ben senin kuzenin değil miyim? Bu ailede olup biten her şeyi bilme hakkım var.
Evet hakkı var. Yani yamuk yapmayacaktınız delikanlıya.
Aa. Ben sizin ikinize yamuğun babasını aynada göstereceğim, o olacak.
Öyle mi? Gel Doruk, dalıyoruz.
Dur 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 dur.
Fadik teyzeciğim, Emine teyzeciğim, nasılsınız inşallah?
Kerem Bey oğlum hoş geldin. Oğlumuz da kızımızın kuzeni oluyor efendim.
Memnun oldum.
Hayır efendim. Asıl ben memnun oldum.
Siz?
Ben de memnun oldum.
Onu sormuyorum la, adın ne?
Nevzat.
Vurayım de Turat. <laughs> Şaka yaptım şaka. Ben biraz şakacı bir kişiyim de o yüzden. Emine teyze.
Ha canım.
Senin diğer kız nerede?
Sorma Kerem Bey oğlum, daha gelmedi kendisi.
Güzel. En azından bir şey doğruymuş. Şimdi efendim. Malum ben biraz geç kaldım. Ama ben de bu aileden sayılırım. O yüzden teyzeciğim siz kime istemeye geldiniz?
Oho, her şeyin bir sırası var Kerem oğlum. O iş biz büyüklerde. İşin heyecanı kaçmasın. Kahvelerimizi bir içelim.
Abicim sabret biraz.
Ben orta içerim.
Ben de ortalıyım.
Ben seni güzelce bir ortalayayım. Orta? Tabii olur. Aslıcığım duydun. Hadi yap da içsinler.
Aa ben niye yapıyormuşum canım? Bana düşmez bir kere. Sana düşer.
Bana düşmez bence. Niye düşsün ki? Ne alakası var ya?
İyi, tamam yeter Allah aşkına. Tamam ben yaparım. Kamuran Bey nasıl alırdınız kahvenizi?
Şekerli.
Sade.
Orta.
Kızlar siz de yardım edin bari.
Hadi.
Oğlumuz ne işle meşgul acaba?
Halkla ilişkiler. Siz?
Ben.
Evet.
Lojistik bir firmam için dört tekerlekli bir aracın üç boyutlu testing aşamasını yürütüyorum.
Vay be. Peki abi benim niye bundan haberim yok? Ya, şoförlük dışında mı?
Ben de onu dedim zaten, anlaşılmadı mı? Neyse neyse. Nevzat Bey. Nevzat'tı değil mi?
Evet.
Güzel. Size birkaç sorum olacak.
Buyurun.
Hoşlandığınız kız tipi. Boyunuz kaç? Sizinle kavgayı tutuşsak sizi kaç saniyede yenerim? Bir kadını mutlu etmenin üç şartı nedir sizce? Neden buradasınız? Zayıf noktalarınız var mı? Varsa nelerdir? Evlenmeseniz ölür müsünüz? La niye gitmiyorsunuz?
Nereden çıktı şimdi bu manyak? Olay çıkaracak psikopat. Ben de suç bende. Ağzımdan kaçırdım görücü geleceğini işte. Gerçi bu bana sorunca ben Aslı'ya geliyor demiştim de. Neyin derdindeyse hala anlamadım ben.
Sen Aslı'ya mı geliyor demiştin?
Ne oldu, bir şey oldu, çabuk söyle.
Şimdi bu Kerem hastaneye uğradıydı. Benim ağzımı aradıydı. Ben de bana gelmiyor dediydim. Bir anda demiş bulundum. Emine teyzenin kızına geliyor dedim. Bileydim demezdim.
Of Aslı ya ne yaptın? Şimdi bizim bir şeyler çevirdiğimizi anladı. Gözü döndü.
Yalnız var ya kız ne güzel kıskanmış.
Değil mi? Ne güzel kıskanmış. Manyak mısın be? Doruk'u da getirmiş bir de yanında. Ya hayatta gelirse? Mahvoluruz.
Arayalım gelmesin diyelim. Gelme diyelim, mesaj atalım çabuk gelmesin.
Gelmesin gitmesin. Siz anca konuşun zaten. Kahveler hazır. Kız hangisine tuz koyalım?
Ne tuzu ya?
E tuz koyun ya.
Canım teşekkür ederim.
Abicim yandım.
Şey o size mi geldi? Aslında Nevzat Bey'e şey etmiştik. Kusura bakmayın.
İçeydi de iptal olaydı. Yani adettendir diye dedim.
Ya sizin amacınız damadı öldürmek mi? Bu ne böyle?
Keşke. Ne güzel söyledin öyle. <laughs> Şaka şaka. Geçti geçti tamam. Evet. Efendim. Kahvelerimiz de geldiğine göre. Kahveler de gittiğine göre sadede gelebiliriz artık. Değil mi?
<laughs> Tabii değil mi? Vakti geldi artık Dürdaneciğim.
Evet efendim. Şimdi bir gönül sevdalanacağı bir gönüle nerede ne zaman rastlar kimse bilemez efendim.
Ben o gönülü alır, parça pinçik eder, konfeti gibi adamın üstünden yağdırırım.
Abicim biraz sakin ol. Cool birazcık ya. Bak zaten ağzımda iyot tadı var.
Efendim kime niyet, kime kısmet.
Güzel. Toplu katliama 5 var.
Oğlumuz kızımıza bir bakışta vurulmuş. Lakin duygularını belli edemeyen bir yapıya sahip olduğu için içine atmış.
Ben o yapıyı var ya söker, bozar, tekrar yaparım. Puzzle'ım yaparım ben bu çocuğu.
Ama gönül ferman dinlemezmiş.
Güzel. Gönüle bir, fermana iki. Dalıyorum ben bu tavşana.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Fadik Hanım'ı oğlumuz Kamuran Bey'e istiyoruz.
Ne? Nasıl?
Hayır efendim, istemiyoruz. Alıyoruz. Bitti gitti bu iş.
Allah Allah!
Hola! Ne oldu lan? Abi gel sana bir sarılacağım. Tamam tamam, verdik gitti, verdik gitti. Vallahi verdik. İpek, kuzenim gel sana bir sarılayım ben. Gel buraya canım kuzenim, gel gel. Gel. <laughs>
Ya lütfen kusura bakmayın, size de rezil olduk böyle. Niye geldiniz diye karşıladık, kapıdan kovduk. Biz aslında öyle insanlar değiliz.
Aslında biz de böyle insanlar değiliz. Yani yaptığımız resmen haneye tecavüzdü.
Yani kaba ev sahiplerine de hoyrat misafirler tam oldu o zaman.
Biz de o zaman başka bir gün gelip bahçede falan otururuz. Alacağımız olsun.
Tamam olsun ama bir an önce alın alacağınız, yani öyle bizim üstümüzde kalmasın.
Kerem sen iyice kendini şaşırdın ama. Ev basmak nedir ya? Yarın öbür gün ilişkimiz ciddiye binse. Ben bunu insanlara nasıl açıklayacağım?
Kuzen. 2 dakika gel bakayım yamacıma.
Gel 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 gel. 2 dakikada sus bakayım.
Her şey tersine döndü diye çok korktum. Sandım ki bana yalan söylüyorsun. Sandım ki seni kaybediyorum. Delirdim.
Allah aşkına hangi devirde yaşıyoruz? Artık görücü usulü mü kalmış? Ayrıca benim sana sözüm var. Bir ay. Boru mu canım?
Boru değil. Hayatımdaki en kıymetli şey. Korkuttuysam özür dilerim. Ama o herifin bakışları da bakış değildi yani.
Bakışlarını oyarım onun. Kolay mı bana bakmak be? Hate. Ayrıca sen niye bu kadar samimi oluyorsun benimle, fazla oldun ha? Ne oluyor ya? Şşt alo.
İşte benim İpek'im ya. Oh.